Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün de Clash Royale oynuyoruz. Bugün videomuzun konusu şuradan hemen açacağım üzere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine yeniden efsanevi sandık özel teklifi geldi. Bu cümleyi çok aradım mı diye sorarsanız çok aradım. Bunu 15 dakika düşünüyorum. Vallahi arkadaşlar nasıl yani, şans mı kerizlik mi bilmiyorum. 500 taşı veriyorum, efsane sandık açıyorum. 500 taşı veriyorum, 500 taş dediğin şey de 18 lira. Zarar mı, iyi mi kötü mü siz karar verin artık. Bayağı bir gelmeye başladı son zamanlarda özellikle. Açıkçası benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Sizler için açacağım yine bugün bu efsanevi sandığı. Umarım hoşunuza gider. İnşallah bu videoyu beğenen ve abone olan herkes de bunu söylemeyeli bayağı olmuştu. Videoyu beğenen ve abone olan herkese eğer taşı varsa taş açabileceği şekilde özel teklif gelsin. Yoksa da açtığı ilk sandıktan efsane çıkarsın. Hadi bakalım. Hadi bakalım görelim, hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, birkaç maç atacağım. Aralarda bir yerde de açarım yani. Ara sıra açarız. Çok acelesi yok. Taşımız hazır, her şeyimiz hazır. İstediğimiz anda açma şansımız var. Bir tane savaş başlatayım. Taş sandığında bitirebiliriz umarım. <clears throat> 3300. Kardeş ne yapıyorsun ya? 5 seviye prens nedir lan? Çok hasar verdi. Abi ya. Abarttın sen daha. Yeter vurdun mu? Buna ne yapacaksın kanka? Ben de öyle düşünmüştüm. Of. Of, ne güzel denk getirdim be. Ne olacak ya abi? Adam çok sağlam karşıladı. Kara prens falan var. Prens var. Domuz var. Sığ sen sırı sırt. Sıkıntı yok yok. Çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz. Roket diyor. Ay. Abi barbar açacak şimdi yine ya. Heh, ulaştı kaleye. Çok güzel. Enteresan bir adam denk ya. Tövbe estağfurullah. Abi küfür, yani küfür etmek istiyorum bazen arkadaşlar. Yemin ediyorum küfür edesim geliyor yani. Bu açık ve net söylüyorum bunu. Ha böylelerine var ya. Sesim gitse edeceğim. Sesim gitmiyor ya. Boşuna edecek gibi oluyorum.
Hay senin ben ya. Çok gereksiz bir hamle yaptım. Yeter vurdun. Şöyle bir tomruk atalım da. Çok bir faydası olmayacak gibi ya. Ay. Daralttın beni be. Roketi var ya namussuzun. Bol şans. He, bol şans he. Gel bol şans. Züppe ya. Vallahi züppe ya. Uyuz etti beni arkadaş. Ağız göz yapıyor bir saat. Sanki ne olacak? Yensen ne olacak lan? Yensen ne olur yani? Hayatımda ne değişir benim? <laughs> Tövbe estağfurullah. Ya abi oyun adam gibi bol şansını dile bak. Heh, bol şans. Bak bunu dile, en sonunda da yendiğin zaman da iyi oyundu de bitsin abi. Ağız göz yapıyor sabahtan beri. Kanser etti beni burada ya. Tipsiz. Allah'tan ikisi de var elimde şu an. Fıçı falan atarsa. Kanka çok manasız ya. Ne yaptı ya o? Çok manasız davrandı kanka. Oo fırın. Arkadan çok güzel çalıştılar vallahi. Yani hakkını vereceğim, çok güzel çalıştık. Çarp bir daha beni. <laughs> Öldürtmeyeceğim la sen. <laughs> Onu sen öldürtmeyeceğim oğlum. Sabaha kadar uğraş. Umurumda mı? Bir tane vur lan. Bir tane vur. Adam. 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 Çıldırıyorum. Yalnız elektro büyücü biraz nanay oldu ama. Yok tamam güzel. Bir kere vur prensesim. Sen var ya sen tam bir prenses. Şöyle bir elit barbarları Çok kötü çarpma attım ya. Yalnız bu adam atağı ne abi? Bu adam olayı nedir kanki? Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Geriden mega dal kavuk atalım. Anlaşıldı bu adamın numarası. Olmaz kanka be o. Valla. O zor be. Oha tek attı. Bak bu güldürmedi işte. Abi şu şeyin önüne geçemiyorum ya. Fıçıyı yolladık, çok kötü yaptık abi. Vallahi fıçıyı çok kötü yolladık ya. Şu anda hayatımın hatasını yaptım fıçıyı öyle yollamakla. Lan şu şey beni mahvetti ya. Çarpmayı kullanmamam lazım. Aa şey var değil mi? Yıldırımı vardı. Onu unuttum. Sana da bol şans kanka. Ya bak bu adam temiz adam. Yendi hakkıyla kazandı abi. Az göz de yapmadı. Şu taş sandığını yapmak istiyorum ya. Nerede hata yaptım az önce? Bir yerde arkadaş o Tomruğu yollamam maça mal oldu. Şey yıldırımını unuttum ben bu adamın. Bayağı hasar verdi o atakta. Bundan dolayı açıkçası kaybettiğimizi düşünüyorum. Dev geldi. Başka? Elektroyu atacağım ama mecbur yani. Şu anda başka elimde hiçbir şey yok. Of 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 of. Abi ölmüyor ya. Vallahi ölmüyor bu adam ya. Adam ölümsüz ya. Tomruk var, çarpma var. Allah! Biz bitmişiz ya vallahi. Dev artı elit barbarlar ve öfke basıyor adam. Bir de fıçı basıyor. Çok sağlam be. Nasıl önüne geçeceğiz ki abi? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yani nasıl önüne geçebiliriz bu adama? İnanın hiçbir fikrim yok. Şöyle hafif sağ meyilli Oo.
Bak ya. Ulan bombacı be. Bir can kaldı. <laughs> Bir can kaldı ya. Abi adamın çarpması tek atıyor fıçıma. Bu çok kötü bir şey arkadaşlar. Şu anda yani Clash Royale'de fıçı kullanan insanlara en kötü söyleyecek şey bir, adamın tomru olması, <laughs> iki çarpmasının tek atması. Ben de şu an ikisi de var. Ben ne yapayım abi? Engelleyemiyorum ki. Yani. Ha, fıçıyla aldı. Hop. Ya senin Allah belanı versin ya. Vicdansız namussuz ya. Vallahi billahi ne vicdansız adamsın sen ya. Az yavaş gel kanka ya. Tamam anladık kazandın da. Az be yavaş be ya. Bombacısı bak bak. Abi bombacısı benim elektro büyücümü aldı lan. Lan bir taç alayım lan. Lan bir taç alacağım lan. Dursan oğlum. La dur bir taç alayım lan. 10 level görünümlü 11 level. Abi çok kötü kaybettim ya. Özellikle bu ikinci maçı ezildik resmen. Neyse açalım şu sandığı da arkadaşlar. Daha fazla bekletmeyeyim sizleri. Rezillikle 500 taş değerindeki efsane sandığımızı açacağız. Kıvılcım istiyorum. Yine geçen videoda da aynısını söylemiştim arkadaşlar. Kıvılcım çıksın abi. Bu arada ben hala Goblin çetesini açamamışım lan. Yazıklar olsun. Neyse. Hadi bakalım çıkacak mı? 1, 2, 3. Bastım. Basamadım. Bastım. Üzülmüyorum bak. 2 level oldu. Üzülmüyorum. Allah'tan 2 level oldu. Yani tazı falan çıksaydı daha üzülürdüm ama keşke olmayan bir şey çıksaydı abi ya. Ya şu kıvılcım bana niye çıkmıyor arkadaşlar? Bir olay varsa söyleyin ya. Bende mi sıkıntı var? Kıvılcım çıkmıyor abi bana. İnatla çıkmıyor. Kaçıncı efsanevi sandık bu? Çıkartamadım. Bol şans deyip neyse. Cevap bile vermeyeceğim bu mahlukata. Prenses. Abi az dişime göre rakip ver. Allah'ını seversen yani Clash Royale lütfen ya. Ya azıcık böyle kıran kıran geçecek bir rakip ver. İlk maçtaki gibi ben de diyeyim ki adam beni yendi arkadaş. Yani bunu söyleyebileyim. Ben diyemiyorum abi açıkçası beni yendi diye.
Elektro büyücü var ya, ne biçim savundu lan. Kızma. Bak bu adam biraz daha dişimize göre. Bakalım kazanabilecek miyiz? Sen bütün x'ini... Oo, son x'i doğru harcadın, çok güzel. Ben de seni çarparım kanka. Yalnız sen bize çok büyük hasar verdin lan. Oğlum o adam bize daha fazla hasar verdi. Nasıl oldu la o iş? Bir tane daha vur. Çirkef. Çirkef modon. Çirkef modon. Çirkef modon. Bir tane daha. Bir tane daha vur. Çirkef modon. Yes. Yalnız adam iksir harcamadı. Beni şimdi hüpletirse arkadaşlar şaşırmayın bak. Beni çok kötü hüpletebilir bu adam. Abi enfes savunmadım mı? Enfes savunmadım arkadaşlar. Yazın. Bak. Bak bu konuda şey olamayacağım şimdi. Alçak gönüllü olamayacağım. Az önce nasıl ki mal gibi yenildiysem burada da çok güzel savundum yani. Daha iyisi olabilir miydi bilmiyorum. Kardeş ne yapıyorsun, kafama geldi ya. Lan Mega Dalkavuk nereye gidiyor? Ah ulan ha. Kanka maalesef ya. Vurma buna. Çok güzel bak. Bir tane elit barbarcı bak. Öküz gibi çalışacak şimdi orada bak. Vurma lan, vurma lan. Abi yenileceğiz. Vallahi yenileceğiz. Lan az göz yapma. Değişik. Bunlar vurur abi buraya. Üzdüm be. Tomruğu var mıydı? <clears throat> Oo.
O tek attı. Yine bir tek vakası. O El Barbar oradan yolladı. La dur alayım la. Niye şeylik yapıyorsun ya? La dur alayım lan. 128 can kaldı arkadaş ya. Gülerim lan sana. Değişik. Neyse Allah'tan Taysan'ı tamamladık ya. Ne kasıntı ne kanser bir video oldu. Gözleriniz kanamış olabilir arkadaşlar. Yani o konuda bir şey söyleyemiyorum. Gözleriniz kanamış olabilir. Benim bile kanadı oynarken. Ve Goblin çetesi açıldı, güzel. 8 tane dev verdi. Destansı verdi. Of, tamam. Fena değil arkadaşlar. Bir tane efsanevi sandık açtık. Bir tane de destans çıkarttık. XI olsa bile olsun. Destans destansızdır. Efsane ve efsanevidir diyoruz. Madenciyi şimdi yükseltmeyeceğim çünkü çarpma için para biriktiriyorum arkadaşlar. Bu sıralar ona taktım açıkçası. 20.000 altın yapmak istiyorum bir an önce. Umarım hoşuna giden video olmuştur arkadaşlar. Böyle geldikçe açmamı istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone olmazsanız abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşünceye dek. Hoşçakalın.